CRP, C-reaktif protein adı verilen infeksiyonla ilişkili ya da infeksiyonla ilişkili olmayan her türlü iltihap durumunda tepki olarak ortaya çıkan bir protein türüdür. En sık CRP'yi yükselten neden evet enfeksiyonlardır. Doktorlar da bu durumu açıklamak için bize kanınızda infeksiyon var şeklinde bunu bildirebilirler. Fakat infeksiyonların dışında travmalar sonucunda oluşan yaralarda, cerrahi ameliyatlardan sonra, bazı otoimmün ve romatizmal hastalıklarda, inflamatuar bağırsak hastalıklarında, kalp krizinde ya da konjestif kalp yetmezliğinde, bazı organ tümörlerinde ve hematolojik kanserlerden de kemik iliği ve kan kanserlerinde, lenf bezi kanserlerinde CRP yüksekliği olabilir.